Gelin. Yemekte sizce ne bekliyorsunuz şu an?
Bulgur pilavı yoktur umarım.
Sen?
Bilmem karnım doysun yeter ya.
Şöyle bak misafiriz şöyle köfte patates falan umarım.
Bölgelere geldi.
Misafirlere soralım.
Ne haber bro?
Yemekte ne bekliyorsunuz şu an?
Brom, pancar çorbası gelmesin de ne olursa
Ne var yemekte?
İşte biz, biz de bilmiyoruz şu an.
olsun.
Ben İskender hissediyorum.
İs, is, İskender mi?
İskender.
Al sana.
Ben de kebap o zaman.
Gel sana soralım abi.
Yemek mi?
Evet yemekte ne bekliyorsun şu an?
Bence patatesli böyle etli bir şey çıkacak.
Patatesli etli bir şey.
Evet.
Sen ne bekliyorsun?
Ben Adana kebap.
Ha.
Yanına bici bici.
Tamam. Ha.
Ondan sonra bir de yoğurt güzel olur.
Ha. Tamam sen daha bekle o zaman biraz.
Başkan var.
Başkan?
Yayla çorbası ve biber dolması gelecek.
Yayla çorbası mı? İğrenç bir yemektir ya yayla çorbası.
Nasıl iğrenç ya?
Rezil bir yemektir bu arada.
Abi güzel yapmazlarsa kötüdür.
Yok. Bak sen bir şey mi? En rezil çorba yayla çorbası olur. Yoğurt ama. Yemekte ne bekliyorsun? Tamam seni çekmeyeceğim, çekmeyeceğim. Gerçekten çekmeyeceğim.
Çorba.
Ha.
Et vardır kesin. Et bekliyorum.
Kesin et mi?
Aynen kesin et var.
Tamam gel seni arkadan çekeceğim. Sen arkadan konuş. Sen konuş ben seni dinliyorum. Yemekte ne bekliyorsun?
Patates.
Evet.
Bilmiyorum. Yemek yiyecek Ee, köfte patates bekliyorum ben.
Sen? Köfte patates. İlk işkembe bekliyordu. Sen ne bekliyorsun? Yemekte.
Neyi? Yemekte mi?
Evet.
Bilmem çok iyi değil yemekhanenin yemekleri.
Evet ya yemekler gerçekten iyi. Siz ne bekliyorsunuz yemekte?
Ha?
Yemekte. Ne gelir sizce?
Ne be- Güzel bir şeyler bekliyorum. Bilmiyorum. Pasta masta.
Güzel bir şey. Pasta mı? Siz ne bekliyorsunuz? Siz zaten bizim okuldasınız. Size sormaya gerek yok.
Sizin, e, ben fen lisesindeyim. Sizin okulda değilim ben.
Tamam oğlum sen, sen yabancı olduğunu hiç soruyorsun. Yemekte ne bekliyorsun şu an?
E, yemekte dünkü yemekler keşkek bebek maması gibiydi. Hiç beğenmedim dünkü yemekleri.
Evet keşkek çok rezil bir keşkekti gerçekten.
Öncelikle onu söylemem lazım. İlk gün göz boyamak için misafirlere çok güzel yemekler hazırladıklarını düşünüyorum ama ikinci gün yemekler çok kötüydü. Bugün e, çok aç olduğum için ne bulsam yiyeceğim yani bilmiyorum.
Peki.
Merhaba.
Yemek. Ne bekliyorsun şu an yemekte?
Hmm, doyurucu bir şeyler olsun yeter bence.
Doyurucu bir şeyler al. Aksa git.
Ben üç gündür yemek yemiyorum.
Gidin.
Abi bizi niye almıyorsun?
Hayır sadece bizim okuldan olmayanları alıyorum da karıştı ortalık. Oğlum bu ne lan? Herkes bizim okulda değil. Yemekte ne bekliyorsunuz?
Yemek de ne bekliyoruz? Pirinç pilavı.
Hadi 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 hadi.
Umarım güzel bir şey olur çünkü tavuklarla çok yürüdüm.
Tavuklarla çok girdi. Karnı çok mu acıktı?
Evet. Ya acıkmadım aslında.
Sen ne bekliyorsun?
Ee, mercimek çorbası.
Mercimek çorbası mı? Mercimek çorbası olsa güzel mi olur yoksa orada çıkacak sence o mu?
Güzel olur bence.
Bence orada çıkacak öyle.
Bence güzel de olur. Yani ben yerim.
Daha değişik bir yemek de olabilir yani.
Tamam teşekkür ederim. Siz?
Çok yorulduk. Bize bu uçak tutamıyor musunuz?
Yemek ne bekliyorsun? Ne gelse mutlu olursun?
İnşallah yine patates çıkmaz.
Çünkü aynısı olmasın ne olursa olsun.
Doyurucu bir şey olsun yeter diyorsunuz yani.
Bir de
Tamam. Evlat sen ne bekliyorsun?
Neyi ne bekleyin Yemek kesin kötü bir şey gelecek yani.
Yemek olarak.
Gerçekten yemekten hiç iki gündür yemekleri hiç beğenmiyorum.
Yüzde yüz mü? Yüzde yüz mü?
Hiçbir şey yemiyorum.
Ortaokul, ortaokulda hatırlıyor mu buradaki yemekleri?
Ortaokuldayken daha güzeldi sanki.
Sen ne bekliyorsun başkan?
Bence bize özel daha kötü yapmışlar.
Lütfen.
Ben bir yemek bek şunu yukarıdan tutsana ya. Abi bunlar yayınlanacak mı?
Evet.
Umarım yayınlanmaz ya.
Size soralım.
Ne soracaksın?
Yemek olarak ne bekliyorsun şu an?
Vallahi ben yemeyeceğim. Umarım güzel şeyler vardır.
Sen?
Ben de yemeyeceğim.
E, yemiyormuşum.
Siz yemiyorsunuz. Tamam yeterli.
Kalabalık diyoruz.
Misafirler almaya başladılar.
Orada olacağız değil mi?
Ne vardı yemekte? Tavuk varmış bir de pilav varmış.
Abi güzel bir şeyler yok mu ya?
Güzel miydi yemek?
Yemedik mi?
Yok yemedim ki daha.
Yemedik
Yiyenlere soralım o zaman. Ne oluyor la? Okulumuzun yemeklerinden herkes çok şikayetçi olmuş. Herkes okul yemeklerinden çok şikayetçi. Ne düşünüyorsun? Bu okul, bu okulun bir öğrencisi olarak.
Ben de şikayet. Okulun 3 yıldır öğrencisiyim. İlk yıl yemek yedim ondan sonra bıraktım.
Çok kötü değil mi?
Hiç sevmiyorum.
Doyurucu değil.
Hiç doymuyorsun. Hijyenik de bulmuyorum.
Hijyenik mi? Hemen bir şey diyeceğim. Gidip mutfak kontrolü yapayım mı şimdi? Evet yemek ne çıkmış?
Bakalım. Menüyü beğendim. Şimdi tadına bakacağız.
Tavuk sote pilav. Mercimek çorbası diyen kimdi? Doğru tutturmuş ha. Siz dediniz değil mi mercimek çorbasını?
Çıktı mı?
Çıktı. Evet.
Al sana.
Diğerki ne dediniz siz?
Zeynep mercimek çorbası çıktı mı?
Biz pirinç pilavı mercimek çorbası ve
Evet ben lise evet.
Zaten ya pilav, normal pilav çıkıyor ya bulgur pilavı çıkıyor zaten. Başka bir şey çıkmıyor. ki.
Geçen pilav çıkmadı, keşkek çıktı. Ama mercimek, mercimek nokta atışı değil miydi?
Aa evet.
Mercimek nokta
Gerçekten çok İşte demek ki kalbin temizmiş. İşte yemekte ne bekliyorsunuz diye sordum.
Hı, neymiş?
Bilmiyorum. Çok ya, garip yorumlar geldi ama birisi iki kişi ikisini de tutturdu. Pilavı da tutturdular, mercimek çorbasını da tutturdular. Çok iyi değil mi?
Güzel gidiyor mu?
Nasıl etkinlik nasıl gidiyor? Ben e, çok uykum geldi benim ya.
Güzel. Benim gelmedi.
Cid- Ama sen şeyin çok yakındasın. Ben çok uzaktayım yani.
Ben konuşmacıyım kanka. Benim nasıl?
Evet. Senin zaten uykun gelemez. Ben öyle değilim. Ben ıslak mendili çözmem lazım çok serisinden. Aa reis. Sen de konuşacaktım gitti ya. İki dakika yemeği böleyim abi. Şimdi konuşmacılar az çok dinledin.
Dinledim.
Ne, şimdi durum ne diyorsun sence? Tahmin olarak. Bu zaten video bundan sonra bundan sonra yayınlanacak ya, sence?
Zaten ben puanladım ya.
Durumu şöyle ufaktan kimse göstermiyor.
Tam hatırlamıyorum ama.
Çok dinledin.
Dinledim.
Ne, şimdi durum ne diyorsun sence? Tahmin olarak. Bu zaten video bundan sonra bundan sonra yayınlanacak ya, sence?
Zaten ben puanladım ya.
Durumu şöyle ufaktan kimse göstermiyor.
Tam hatırlamıyorum ama.
Ya burada olmadı.
Tamam.
Ben yemeyeceğim.
Neydi ya? İnsan herkes, insan İnsan herkes.
İnsan, hak- insan hakları mı? Ciddi mi?
Ben de öyle.
Dedim ama insan hakları demedim.
Ama şimdi şöyle. Ee, yaptıkları şeylerden puan eksiltip arttırabiliyoruz.
Aa.
Ona hep beraber karar vereceğiz.
Anladım.
O yüzden
O zaman birazcık var işiniz.
hani bazı
O zaman kolay gelsin reis. Afiyet olsun. Artık milleti çekme bırakalım. insanlar yemek yesin. Yemekten sonra bir tur daha atarız.